Teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne? Anne ne oldu? Niye diktin adama gözlerini öyle?
Senin işin vardı orada.
Selim'in babası o. Ya Selim'in babaannesi çağırınca İhsan Bey de seni biz bırakalım eve dedi.
Yani Serra ben sana dikkat et dedikçe sen gidiyorsun o ailenin göbeğine kadar giriyorsun çocuğum.
Ya anne hastaneden aynı anda çıkınca adam jest yapıp eve bırakayım seni dedi. Ne var bu kadar büyütülecek?
Ne hastanesi?
Berin Hanım otel odasında kalp krizi geçirdi.
Aa,
Ben buldum.
sen buldun.
İşte öyle hastaneydi falan derken İhsan Bey'le de orada karşılaştık. Sonra da eve bıraktı.
Sultan Hazretleri'nin hayatını benim kızım kurtardı yani öyle mi?
Yani anneciğim konudan konuya atlama hızına da şapka çıkartıyorum gerçekten.
Demek yıllar sonra kaderde bu şekilde karşılaşmak varmış. İnsan Kutlusay.
İnanamıyorum. Nilo'nun kızı benim oğlumla birlikte.
Nereye gidiyoruz efendim? Ofise mi?
Hayır Sakıp. Ofise gitmiyoruz. Hastane. Hastaneye geri dönelim.
Peki efendim.